Selamlar arkadaşlar. Yeni bir ülkeden herkese merhabalar. Nerede olduğumuzu söylemeden hemen şöyle arkamızı gösterelim. İlk durağımız Han Satır e, diye bir çadır. Etrafı baya böyle kalabalık gördüğünüz üzere. Karşımızda Bayterek Kulesi, Astana'nın eski adıyla Nur Sultan'ın, Kazakistan'ın başkenti. E, Astana'nın böyle göz bebeği. Bu Han Satır'a geldik şu an ilk durak olarak. E, etrafı bayağı büyük, çember şeklinde. E, burası şu an A V M olarak kullanılıyor. Önce burada işte bir sim kart olaylarını vesaire halledip daha sonra seyahatimize devam ediyoruz. Kazakistan seyahatimize üç hafta boyunca burada böyle e, Astana ile başlamış bulunmaktayız. Bakalım neler göreceğiz, hep beraber keşfedelim. Burası bildiğiniz böyle A V M fakat dördüncü katında baya baya böyle ilginç bir oyun parkı var. Dinozor parkı var. Çocuğu burada yani tüm gün oyalayabilirsiniz. Biraz fazla büyük hatta yani ki en kalabalık katta zaten burası. İnsanlar sırf burası için de geliyor sanırsam buraya. Onun dışında ama tavanı hariç, mimarisi hariç öyle çok ahım şahım bir şey yok bizce. Ama A V M'lere pek e, yani düşkün olmadığımız için ondan da kaynaklı olabilir. Han Satır'dan çıktık şimdi. Han Satır'la ilgili belirtmek istediğim bir konu daha var. Ee, ünlü mimar, İngiliz mimar e, Norman Foster tarafından yapılmış. Dresden'deki e, tren istasyonu, tren garını ve Berlin'deki meclisin üstündeki cam kubbeyi yapan adam. Londra'nın da simgesi olan e, bir kuleyi yapan mimar. Böyle binalar kocaman kocaman. Şu an Bayterek binasına doğru ilerliyoruz. Sokaklarda tamamen böyle Sovyet stilinde inşa edilmiş. Yani büyüleyici bir büyüklük her yerde. Şu an Astana'da Dünya Göçebeler oyunu olduğu için böyle merkezi yerlere e, göçebe oyunlarının logosunu ve simgelerini paylaşmışlar. Şu an arkamızda Han Satır bulunuyor. Göstereyim hemen şöyle. Bu büyük parktan geçerken Sevenler Parkı. Tam karşınızda Bayterek Kulesi görünüyor. Ee, yol üstü de sağ tarafta sayılır ee, bir tane cami var. Nur Sultan Camii olsa gerek. Oraya doğru ilerliyoruz. Bakalım. Bayterek'e giden yoldan kısa bir sapma yapıp şu an karşımızda gördüğünüz Nur Astana Camii'ne doğru ilerliyoruz. Altın kubbeli, bayağı estetik duruyor. Burada birkaç cami gördük. Hepsi böyle, bakalım. Yaklaştıkça paylaşırız. Arkadaşlar caminin içinden çekim yasak olduğu için çekim yapamadık. Yapmadık da yani yasak olduğu için. <laughs> Yolumuza devam ediyoruz. Bayterek'e varamadık. <laughs>
Düz bir hizayı takip ederek Astana'daki en mühim hemen hemen her yapıyı görmeniz mümkün. yüz beş metre yükseklikteki hayat ağacı ve sambuk kuşundan esinlenerek inşa edilen Bayterek Kulesi de bu yapıtların başında geliyor. Dünya Göçebeler Oyunu haftası olduğu için önünde pek çok çadır kuruluydu. Cüzi bir rakam karşılığında kulenin doksan yedi metre yükseklikteki noktasına da çıkabiliyorsunuz. Burada Kazakistan'ın efsane başkanı Nursultan Nazarbayev'in bir altın el izi bulunuyor. İnsanlar da gidip buraya elini koyup ona dokunarak fotoğraf çekiniyor.
Bayterek binasını takip ederek bu Nurzol, Nurjol bulvarını takip ederek böyle Ak Ordu Sarayı'na doğru ilerleyebiliyorsunuz. Şu an ikinci günümüzdeyiz Astana'da. Bugün sabah ile sabah, sabah sporuyla başlıyoruz. Böyle sağımızda Kazanat adında hipodrom görünüyor. Şu an oraya doğru gidiyoruz. Baya böyle kapsamlı bir hazırlık içinde her yer. Oraya doğru ilerliyoruz. Tam şansımıza Dünya Göçebeler Oyununa denk geldik. beş gün boyunca sürecek. Komple şehir seferberlik içinde. Ee, bakalım bu spor nasıl bir şeymiş. Abi her yer o kadar büyük ki. Çok böyle temizlik halinde herkes. Çok güvenli her yer. Dışarıya iyi bir izlenim yaratmak için elinden gelen her şeyi yapmış Kazakistan. Ve bu sadece yani birkaç oyun noktasından sadece bir tanesi.
Biz Kökbörü oyununu izledik ve inanılmaz hoşumuza gitti. Kameraya yansımadığı için videoları eklemedik fakat ilgi duyanlar için T R T'nin çok güzel bir anlatım videosunu bırakıyoruz.
Şu an böyle dışarıya çıktık. Her yerde böyle standlar var. Ve şu an burası yani bu Dünya Göçebeler Oyunu'nun sadece bir kısmı. Yani şu an beş gün boyunca böyle burada bu oyunlar oynanıyor. Şu an bir kısmındayız. Burada böyle gayet ilginç yemek standları var. Çadırlı madırlı. Şimdi karşı tarafa gidiyoruz. Orada da yine böyle standlar var.
Geniş bir alanda kurulu olan göçebeler oyununda gerek spor gerek çok sayıda kültürel etkinliğe dahil olunabiliyordu. Bizim çok hoşumuza giden bu etkinlikte kolayca bir iki gün geçirmek ve Kazak göçebe kültürüne dalmak mümkündü.
Göçebeler oyununun merkezinden kendimizi şimdi Grand Astana Camii'ne attırdık. Büyük Astana Camii. Ee, cami yeni sayılır. Yani şu an birkaç yıllık diyebiliyorum. İnanılmaz büyük. Ee, kapasite olarak baktığımda iki yüz otuz beş bin yazıyor. Çamlıca altmış beş bin yazıyor internette. Fakat Çamlıca'dan çok daha büyük mü bana sorsanız değil gibi ama bakalım. Ee, çevresi ama böyle çok büyük geniş park yerleri mevcut. Şu Suudi Arabistan'da olan, olan e, gölgeliklerden var. Öyle. Cami iki bin yirmi iki senesinde bitmiş. Yani aslında yeni sayılır. Ama kısmen hatta bazı yerleri inşaat, kısmen bazı yerleri biraz işte e, kısmen bazı yerleri inşaat işte daha tadilat işinde. Ama onun dışında kompleks olarak çok büyük. Fakat mescit bölümü bizce Çamlıca'dan kesinlikle daha büyük olma ihtimali yok diyoruz. Özellikle kadın bölümleri de mesela Çamlıca'da iki katken burada bir küçük kat var mesela.
Grand Astana Camii inanılmaz büyüklüğü ve güzelliği ile çok sayıda insanı kendine çekiyor. Cami kompleksinin içinde mescidin yanında kafe, satış dükkanları, düğün merasim alanı gibi de çok sayıda bölüm mevcut. Hatta bir minaresine turist olarak çıkabiliyorsunuz da. Orta Asya'nın en büyük camisi olan bu cami iki bin on dokuz senesinde başlatılıp iki bin yirmi iki senesinde hizmete açılmış.
Şu an Kazakistan Astana'da, başkentte Milli Müze'ye geldik. Milli Müze'nin hemen yanında Bağımsızlık Sarayı olsa gerek şu bina. Önünde böyle büyük bir anıt. Arkada Hazret Sultan Camii. Sol tarafta yine Barış Piramidi olsa gerek. Ee, böyle epey büyük büyük binalar yan yana. Şu sol çizgiyi de takip edersek eğer e, Akordu'ya çıkıyoruz. Akordu'dan sonra Bayterek ve Han Satır. Yani bir çizgi içinde bunların hepsini bir gün içinde de gezebilirsiniz. Biz biraz iki üç gün sürdü gezmemiz ama şimdi müzeye giriş yapıyoruz.
Kazakistan'ın Milli Müzesi'nde bizim en çok ilgimizi çeken tabii ki de Türk izleri oldu. Fakat bunun yanı sıra çok sayıda sergi görebilirsiniz. Antik çağdan eserlerin yanında altın adam ve çok sayıda yerel kostüm görmeniz mümkün. İnce detaylarla süslenen kilimler, halılar ve yağlı boya tabloları da uzun uzun incelenmeyi bekleyenler arasında.
Biz Astana ile başladık Kazakistan gezimize ve bu şehri kalbimize ekledik. Güzel bir ülkenin gayet güzel bir başkenti ve bizce kesinlikle görmeye değer.